Merhaba masal severler. Asena bir efsane miydi yoksa yaşamış da biz mi efsaneleştirmiştik? Yıllardır araştırdığım bir konuydu diyor Yücel Feyzioğlu. Asena'nın izini buldum. Asena Göktürk İmparatoru Mukan Kağan'ın kızıydı. İmparatoru Yuan Yong, Göktürk İmparatoru'nun kızıyla barış sağlamak için evlenmek istiyordu. Ancak Asena ile evlenmek için 3 şart öne sürdü. Derdi ki Mukan Kağan tek başına karar veremezdi. Türk tanrıçası konumuna getiren o şartlar neydi? Gitti. Evet, o şartlardan bir tanesi günümüze kadar geldi. Okumak bizden, okumak sizden.